Değerli hemşehrilerim, bugün şehrimizin güzide mahallelerinden birisi olan Şair Şeyhi Dumlupınar mahallemizdeyiz. Mahallemizin adından her şeyine kadar birçok güzelliği var. Özellikle iş başına geldiğimizden bugüne mahallemizde birçok hizmetimizi tamamladık, şükürler olsun. 2021 yılı ve sonrası içinde mahalle muhtarımızdan taleplerini aldık. Öncelikle mahallemize sahip çıkan başta muhtarımız, çalışma heyeti arkadaşlarımız ve mahalle sakinlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar mahallemizin fırın tadilatı talebi vardı, yapıldı. Cami çevresinin düzenlenmesi talebi vardı, yapıldı. Yine mahallemizde hız kesme setleri ilgili ciddi talep vardı. 6 adet set İl Trafik Komisyonu'ndan geçti ve hemen yapıldı. Asfalt ve döşemelerin tamamı elden geçti ve tamamlandı, yapıldı. En büyük problem yıllarca yağmur suyuyla kanalizasyon hatlarının birlikte olmasıydı. Yine mahallemizde bunları ayırdık. Özellikle park ve bahçelerin bakımları düzenli olarak gerçekleştirildi. Yine yıllarca hayalimiz olan Tavşanlı Çevre Yolu'nun iki tarafının ticari alana dönüştürülmesi ilgili imar düzenlemelerimiz tamamlandı. Şimdi uygulama süresine geldik. Özellikle 2021 ve sonrası için de mahalle muhtarımızın taleplerinden birisi mahallemize bir halı saha yapılması, yine bir mahalle fırınının kazandırılması, sosyo-kültürel faaliyetler için mevcut binamızın veya bir başka yerin yeniden büyütülerek tekrar elden geçirilip düzenlenmesi, otobüs durağının getirilmesi talebi var.
Binamız da olabilir.
Özellikle mahallemizin gençlerine istihdam imkanlarının artırılması yönünde talebimiz var. Bir de üniversitemizin karşısındaki mahallemizin önemli bölümünün oturduğu sakinlerimizin oraya bir yol bağlantısı talebi var. Ayrıca mahalle tabelalarının elden geçirilip düzenlenmesi ve takılması yönündeki taleplerini de aldık. Bir kez daha muhtarıma ve çalışma heyetine ve mahalle sakinlerimize teşekkür ediyorum. 2020 yılı Kasım ayında yaptığımız anket sonuçlarında da mahallemiz sakinlerinin yaklaşık 3 kişiden ikisi belediyemizin hizmetleri için memnuniyetini bildirmiş. Ama geriye kalan 3'te biri de memnuniyetsizliğini ve fikrinin olmadığını beyan etmiş. O memnun olmayan vatandaşlarımızın da memnuniyetini artırma yönünde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Yaptığımız ve yapacağımız hizmetlerimiz mahallemize ve şehrimize hayırlı olsun. Sözü muhtarıma bırakıyorum.
Başkanım Allah razı olsun. İşlemler hepsi yapıldı. Şu an için Allah şükür yapılacak pek bir şey yok. Birkaç tane bir şey var. Onları da başkanımızla rica ettik. Başkanımız gereğini 2021 yılı içinde yapılacağını söyledi. Teşekkür ederim başkanım. Ayağınıza sağlık kendisi.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun başkanım.